Arkadaşlar işaretli yerlerde, verilen yerlerde hangi dış kuvvetin çok etkili olduğunu sormuşuz. Şekillerinin çok olduğunu sormuşuz. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Akarsu engebeli yerde çok etkili oluyor, değil mi? Akarsunun çok etkili olması için engebeli olması lazım. Rüzgarın çok aşınım yapması, birikim yapması için orayı rahat aşındırması için arkadaşlar toprağı tutan bir şeyin olmaması lazım. Yani bitkinin cılız olması lazım. Bitki cılız. Türkiye'de yeraltı suyu arkadaşlar eriyebilen arazide. Nasıl arazide etkili? Karstik arazide çok etkili. Dalga kıyıda dağ varsa Karadeniz, Akdeniz gibi aşınım yapıyor. Kıyıda ova varsa birikim yapıyor. Dolayısıyla dalganın aşınım birikimi kıyıda oluyor. Değil mi? Buzul da arkadaşlar Türkiye orta kuşakta olduğu için kıyılara hiç inmemiş. Sadece yüksek dağlarda etkili. Yüksek dağlar. Şimdi buralarda en çok etkili olanı bulalım arkadaşlar. Şurada karstik yapı var mı? Karstik yapıda ne çok etkilidir? Yeraltı suyu. Türkiye'de mağaranın en çok olduğu yerlerden bir tanesi değil mi? Dolayısıyla şunları eliyorum. Akarsu da etkili ama yeraltı suyu daha çok etkili. Teke Platosu ve Antalya çevresinde. Şura arkadaşlar çok kurak olduğu için, bitki cılız olduğu için, hatta Konya Karapınar yöresi var burada. Burada rüzgar etkisi çok fazla. Dolayısıyla ikincisi ne olacak? Rüzgar olacak. Bu da gitti. Bakın B kaldı. Ha şurası evet engebeli 3. Evet yüksek. Türkiye'nin en büyük buzulu burada. Ama burada buzul mu çok etkili, akarsu mu? Akarsu Türkiye'nin birçok yerinde diğer dış kuvvetlere göre daha çok etkili. Yani Hakkari çevresinde Cilo Dağları'nda da o Zap Nehri'nin olduğu yerlerde de evet buzul en büyük buzulumuz burada ama akarsuyun etkisi çok daha fazla. Dolayısıyla burada da akarsu çok etkili diyoruz. Yani 1. Yeraltı suyu karstik yapıdan dolayı. 2. Tuz Gölü çevresi rüzgar, bitki cılız olduğu için çok etkili. 3. Hakkari çevresi akarsu aşınımı çok etkili. Dağlık olduğu için, engebeli olduğu için sular hızlı akıyor. Dolayısıyla yanıtımız ne oluyor? B şıkkı oluyor arkadaşlar.